Merhaba arkadaşlar ve Unturned'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Unturned oynuyoruz. Unturned'i birçoğunuz bilmeyebilir. Minecraft artı DayZ. Böyle bir oyun. Ee, single player deyip oyuna başlayacağım. Play'de oynayacağım. Arada da oynamayacağım. Play diyoruz. Aa, normal yaptım. Bir dakika. Oyun çok zor arkadaşlar. Normal yapamam yani. Bir dakika, disconnect. Şu an e, tek oyuncu oynuyorum. Ama yakında bu arada Gold sürümünü alamadım. Gold sürümünü oynamayacağız. Ya Gold sürümü belki gelir de şu anlık gelmeyecek. Oyuna üç item'la başlıyorsunuz. Aa, dört mü? Ha. Ha, ben bunları önceden yapmıştım. Neyse. İşte oyuna üç item'la başlıyorsunuz normalde. Bende üç tane, bende dört tane var şu anda. Şunları ben buldum. Birincisi bununla. İkincisi, ay, ikincisi bununla. Bir de şurada bir çikolata olacak. Bunu da ben buldum. Şimdi bakalım. Bu pickaxe arkadaşlar çok güçlü. Ondan bu pickaxe. O ne lan? Çok tuhaf bir şey o. Bir dakika, oraya gideceğim. Zombi varsa keserim hepsini. Aa, şu anda zırh yok. Zırhı bulmam lazım ya da kıyafet.
Senin şeyin.
Evet, devam ediyoruz. Ee, şurada bir şey var. Oraya gideyim. Cidden çok merak ettim. Hani oyun hakkında pek fazla bilgim yok. Onu da bana bir yorumlara yazarsınız bir, biraz bilgi. Azıcık bilgiye ihtiyacım var sadece oyun hakkında. Bu ne lan? Buraya ev kurarım oğlum ben. Şuraya da bir bakayım. Bir göz atalım. Ah, zombi var. Tam da bir tahmin ettiğim gibi. Şurada bir tane var. Etrafı zombilerden temizleyeceğim ilk. Altta ilk önce cam barı. Geber. Geberdi. Şu yukarıda gördüğünüz o yıldızlar bunlar arkadaşlar. Ben biraz kestim. Bunlarla bir şeyleri arttırabiliyorsunuz. Ben Warrior'ı arttıracağım. Şimdi kırk tane daha onlardan toplayıp tekrar bir tane arttırabileceğim. Böylece daha güçlü olacağım. Oyunda oyun hayatta kalma oyunu.
Yani kısacası arkadaşlar DayZ ile Minecraft'ı birleşim oyun. Oha, tek attım. Oha. Sürünen mürünen yok değil mi? Sürünen olsa. Ya var ya, siz sürünen olmanızı hayal ederdim. Warrior'ı işte geliştirdik ya. Birkaç vuruşta birkaç e, birkaç vuruş az e, öldür az da az vuruşta öldürüyorum artık zombileri. Bu arada oyun çok gerçekçi. Onu da baştan belirteyim. Oyun aşırı derecede gerçekçi. Gerçekçi? Biraz daha gerçekçilik katmışlar. Öyle bir gerçekçi ki. Oha, silah. Magnum. Yuh. Magnum dur. Energize Box. Bunu bir içeyim. İçeyim şunu da. Susuzluğum da giderem. Hadi bir de mermi. Oha, mermi de var lan. Lan bu mermi mi?
Aa, videom çıktı.
Harbi mermi mi bu? Bir dakika. Şu duct tape'leri at. Buraya gelip tekrar yaparım.
Bunu YouTube'a mı yükleyeceğim?
Evet, zaten yüklüyorum.
Aa, silah bulmuşsun.
Silah. Magnum buldum Eren. Bakayım. Magnum abi bu ya. Oha be, kaç mermisi var? Lan o gerçekten de silahın mermisiymiş valla. Abi çok güçlüyüz.
Abi o silah tekte mi alıyor?
İlk videoda bir silah bulsa, bulduysak var ya. Oh oh. Bu ne lan?
İlk yardım.
Yok, ilk yardım seti değil. Lan. O ses ne? Zombi sesi duydum demin. Bir dakika, cloth. Bir dakikalığına at. Cloth al. Ve bir cloth at. Gerek yok. İki cloth olsa şey yapacağım. Moldy corn. Onu bilmiyorum ne olduğunu. Söylersiniz. Artık onu da yapın. Söylersiniz moldy corn ne işe yarıyor. Şimdi ev mi kursak? Ev kuramam ya ama. Ben kurmayı bilmiyorum ki ev nasıl kuruluyor. Onu da öğretin. Püh. Hiçbir şey bilmiyorum. Hello. Ti. Bir şey değil. Bir tane. Bu arada balta nasıl yapıyor? Gerçekten bunu bile bilmiyorum yani.
Balta nasıl yapılır? Oha, kemiğim kırılmış. Dur. Kemiğim kırılmış. Kemiğim kırılmış. Ben de diyorum ki neden koşamıyorum. Bak. Bakın arkadaşlar. Size gözüküyor mu? Evet, size gözüküyor. Can barının, bir dakika göstereyim biraz daha. Şura. Can barı dediğim şura. Buranın üstündeki işareti görüyorsunuz değil mi? İşte o kemiğimin kırılma işareti. Yani kemiğim kırılmış, koşamam. Koşamam ve zıplayamam. Ama o bir belli bir süre sonra geçiyor, birkaç dakika sonra. Sonra tekrar eski hızınıza ve zıplayışınıza kav- kavuşuyorsunuz. Oha lan, ben çok güçlü oldum. Skillim dokuz. Oha, dokuz tane nereden çıktı? Lan ben binlerce geberttim. Nasıl dokuz tane? Çok saçma. O şurada ev var. Orada ev var, giderim. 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 O eve giderim abi ben. O eve gitmezsem olmaz. Ama koşabilirsem giderim. Bu arada oyunda can var en başta. Artı işareti olan. Çatal ve kaşık olan da yemek. Damla susuzluk. Ee, onun yanındaki işaret radyasyon. Radyasyon işareti olan. Radyasyon. Onun yanındaki de enerji. Bakın koştuğumda enerjim düşüyor. Aa, şey olmuşum. Bu golf topu mu? Ulan golf topunun ne işi var zombilerin arasında? O zombi Allah. Bak bunları çok seviyorum. Bunlar iki vuruşla geberiyor ama çok zor vuruluyor bunlara. Bakın vuruluyor. İki vuruşla geberdi. Bakayım skillim kaç. Skillim kaç lan? on altı. Kaç tane? Ee, otuz dört tane daha. Oha lan, otuz dört mü? Yok. yirmi dört tane daha bulursam o skill'den e, Warrior'ımı biraz daha geliştireceğim. Sonra da sanırım altmışa yükseliyor. yirmi yirmi artıyor onlar. altmış tane skill'i de nereden bulacağım bilmiyorum. Geber.
Cem, yarınki şeyini, ders programını koy.
Tamam bir dakika. Geber. Üf, gebermiyor terbiyesiz. Bu ne lan? Katana. Uy tamam, pickaxe'i bırak. Pickaxe'i bırak. Gerek yok artık pickaxe'e. Katanam var. Bir dakika. O zaman torch'u bırak. Bu torch değil aslında. O şey. Katana. Oh yeah. Katana.
Katanalarla ben neler yapmam. Siz daha bilmiyorsunuz. Patates, çürümüş patates. Ha gel, ha gel, gel. Allah bir dakika. Oha. Acaba bunu kaç vuruşta gebertecek? Belki ikide, belki üçte ya da birde de olabilir. Vallahi üçte gebertti. Ben biliyordum. Ama daha çok ikide diye biliyordum. Kaç skill? Skills. yirmi beş skills. Ee, yirmi beş skill yok. on beş skills sonra alıyorum. Aa, burada silah vardır. Hadi ya, bu var, nasıl silah yok? Abi lütfen burada bir tane, lütfen burada bir çanta olduğunu söyle, yoksa ölürüm. Ulan ya sen de mi varsın ya? Gidin buradan ya. Gidin buradan ya. Burası benim bölgem ama. Benim bölgem burası. Yani. Terbiyesiz. Git.
Ana katana mı buldum?
Kış. Evet, katana buldum. Ya git. Üf.
Ölsen ne yaparsın?
Kafayı yerim. Aslında yemem.
Bu tekte mi alıyor?
Bu ne be? Bu ne?
Bu katana tekte mi alıyor?
Body tomato. Abi.
Bu katana tekte mi alıyor?
Evet evet evet. Hayır.
O video on dakika olmuş.
Olsun.
Ha, şimdi on bir dakika oldu.
Azıcık daha uzatmaktan zarar gelmez.
on ikiye kadar.
Canned beans.
Çünkü ben oynayacağım. Of, neden bunda böyle?
Burada mermiler var. Ne mermisi bu? Slug. O nedir be? Slug diye mermi mi olur?
O ne?
Şurada silah vardır. Evet var. Bir dakika. Aa, burada cloth var. Tamam, cloth var. Bir dakika, pike. Pike at. At şunu. Cloth'u al. Şuraya kaç. Şurada yer vardı ya bizim. İşte oraya kaçıyorum.